İşte hayalimdeki araba bu ya. Porsche Panamera Turbo. Şu turboyu size göstereyim. Turbo. İçinde bir göstereyim. Parayı mezara götürmeyin. Paranız varsa alın amına koyun. Vallahi. Ulan burada turbo yazısı olur mu ya? Yetmemiş oğlum, bir de şuraya yazmış ya. Lan oha. Arabanın içerisi müthiş kokuyor. Ekran şuraya kadar var ekran. Ya harika ya. Harika. Vay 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 vay. İnsan bu kadar güzel olur mu ya?